Atmıyor mu kendisini?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle Roblox'tan Space Tycoon, Space Noob Tycoon oynayacağız.
Ne? Space No Tycoon.
Evet, ben biraz kasılmıştım.
Nob'u götürsen döverim seni.
<laughs> Tamam tamam. Özür dilerim. Hop. Noob abi. Noob abi çalışıyor, Noob abi. Çalış Noob abi.
Nerede abi?
Tamam be, çalışıyorum. Tamam abi, bir şey demedim ya.
Nobları öyle sesi yok. Düzgün seslendir.
Ben seslendirmiyorum.
Çalışıyorum Noob abi. Bak abi. Ben nobları kralıyım çünkü karakterim de noob.
Ay. Noob abinin sizden bir isteği olacak. Bu videoya eğer beş like gelirse bu serinin devamı gelecek.
Arkadaşlar size çok teşekkür ederiz dünkü videomuza. Biz dört like dedik, siz beş like atmışsınız.
Aynen. Aa, biz ne yapacağız şimdi? Aa, şuradan şey alacağız.
Biraz hastayım.
Noob. Bir tane daha noob.
Yuppi nobları üstü.
Bakalım noob geldi. Aa, bunun canı var. Canı bitince ne olacak ki?
Ben de hepsinin canı bitmiş.
Aa. Ana dur bakayım bir. Ne yapacağız?
Ölmüyorlar öl. Ha.
Elma mı istiyorlar?
El domates gibi bir şey istiyorlar.
Nereden alınıyor peki?
Herhalde uzun bir yürüyüş yapacak.
Ha Zümra şuradan sanırsam.
Var diye.
Şu yeşil. Bunlar ne?
Buldu.
Oy, adam ne yapmış buraya la? Of, çok güzel bu arada. Her şeyi upgrade etmiş.
Topla. Abi bunlar toplanmıyor.
Onlar da toplanmaz da adam çok mükemmel yapmış. Biz bunun kadar yapamayız.
Abi bu senin arkadaşına benziyor.
Ama değil.
Hoş bulduk. Kim? Kanka ben de de
Kanka kendi yerimi unuttum.
adamın noblarının canından gidiyor.
Hı?
Adamın canı, noblarının canı da gidiyor.
Şimdi buralar sizin canınızı nasıl yapacağız ya? Kod yazayım mı? on k likes.
Öyle bir kod yoktur ki.
Banana ne ya?
Banana.
Uf ne? Kaç? Bakmak istiyorum. yüz doksan dokuz. Şu yüz bence yüz doksan. Aa yirmiymiş.
Ya ben ne yapacağım bu ha? Abicim senin canını nasıl vereceğiz ya? Bu videoda öğreniriz de. Bir de şu çantayı upgrade edemiyor muyuz ya?
Harbiden şap, biraz şapkayı çıkartıp nefes almak istiyor.
Ben çanta diyorum. Yes.
Acaba bunları mı istiyorlar bunlar da?
Ya elma. Aha benimkilerden bir tanesi istiyor.
Abi. Abi.
Hı.
Bak benim, benim şundan aldı.
Tamam benim de var. Yok. Yok ya. Şuradan anlıyor olabilir mi elma falan ya?
Harbiden.
Hatta dur. Bakalım.
Bak bak bak. Nereden, burada mı?
Aa, bu ne? Furniture level ne bir? Herhalde arkadaşlar bir tane upgrade şey var.
Buldu. Buldum. Beş tane daha getir beni ya. Şuraya al.
Ne?
Bunda.
Şu o kadar mı?
Bak bak şimdi biraz daha şurada on tane yazıyordu. Belki burada on tane götürürsen bize bir tane elma verebilir.
Bir tane elma ne gözünü seveyim. Aha aynen bu arada. Aa olabilir mi ya, ne bileyim. Bir de greenhouse yazıyor.
Abi bir şey oldu.
Tamam ne var?
Bu ne? Hani elma verecekti?
Açınca o mu geldi?
Evet o galiba.
Elma ağacı getirse keşke.
Grand House.
Aa burada elma yetiştireceğiz.
Ah, benim elmalarım oldu.
Anladım.
Ben anlattım sana.
Tamam teşekkür ederim.
Hadi. Hadi.
Oyunun mantığı çok değişik diğer tycoon'lara göre.
Ya ben şimdi bunu akşama kadar büyümesini mi?
on saniye on bir şey oldu.
Abi bir tane on tane bekledim, baştan onu aldı.
Bakayım bir.
Bak şimdi.
Yo geldi elmalar.
Ha geldi mi? Ben görmemişim.
Yarım saattir elma geliyor kız görmüyor.
Gelin. Ha camlarını doldurdu. Biraz daha almam lazım. Gelin benim güzellerim.
Şu çantayı upgrade edemiyor muyuz? Beş tane.
Noblar size de aldı. Hepsinin canını yes.
Greenhouse'a diyorum da ben de. İki tane daha gel. Hop. Bir tane daha gel. Bir tane daha gel lan.
Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Piu piu piu.
Sana açıyor.
Piu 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 piu.
Ya siz hemen yoruluyorsunuz. Ha, sizin canınız dolu, size bir daha elma yok.
Size bir daha elma yok. Adamdaki düşünceye bak. Size bir daha elma yok.
Hadi elmalar dans edelim. Ya sizi bir sürü toplayıp hepsine vermem lazım.
Buradan kaç tane aldım? Aa, beş tane varmış ya. Blok beni takip ediyor. Aa, blok beni kovalıyor.
He, hepsinin canı abi.
Kardeşim baba bak. Kardeş, blok beni kovalıyor.
Tamam. Abi bak hepsinin canı yemyeşil oldu.
İmdat! Blok beni kovalıyor.
Ne yap?
İmdat! Blok! Git başımdan blok! Blok git! Gel.
Bu ne?
<laughs> Yarım saattir kovalıyor.
Ha, şunları alayım da.
Hadi on üç, on iki, on bir, on, dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Sekiz, dört.
Ver bana bakayım elmaları. Hadi abiniz kaç. Aha, şimdi bu ev. O, o neydi öyle bu?
Ne, bir tane daha yeni bir şey açtı. Açarız.
Al çocuğum. Al çocuğum. Ne? Canınız bu kadar mı doluyor? Of, sıkıntıymış.
Anladım.
Bayağı sıkıntıymış hem de.
Zaten işte at. Bu da biz, bu da bize şey blok verdi.
Bayağı bayağı sıkıntıymış bu arada. Hiçbir şey yapamadık ki bu
Abi blok vermeyi de anladım. Şuradan veriyor.
Zaten biliyordum ki ben.
Atın atın.
Arkadaşlar şu adamca bilenleriniz varsa onun ismini de başlığa yazacağım. Ya buna, bu videoya beş like gelirse yeni serimiz olacak. Abi böyle oyun yapmayın ya. Böyle zor oyun mu var? Hayret bir şey. Neyse.
Bence çok kolay.
Tabii ben sana önceden kastım. Abi ah, ah. Al yiyin, gözünüzü seveyim ya. Çalışın biraz. Neyse arkadaşlar bu kadar olmaz.
Bitmedi.
Bitmesin.
Bir on tane blokum oldu.
Yine blok kol kovalasın.
Şimdi yirmi tane.
Ya şunu upgrade etmemiz lazım. Öyle bir şey yok mu gerçekten de oyun ya? Claimant alalım. Severiz.
Full.
Aa, maden yapalım.
Planet mi? Tıraş.
Tıt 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 tıt.
Tıraş falan var, anlamadım. Tıraş mı edeceksiniz?
<laughs>
Ha, bütün bloklardan bir tane. Arkadaşlar bizde sadece buz bloğuyla şu mor blok yok. Oyun bayağı zor bu arada.
Ben yirmi tane yapıyor.
Ya şu çantayı upgrade etmem lazım benim.
Abi. Abi.
Hı.
Ben, ben koyamıyorum şunda. Çantam dolu ama koyamıyor.
Çünkü hep altınım var. Altını harca git bir yerde.
Hey. Ne daha acısın?
Oha, ben yeni alanı açtım.
Şunu.
Uy, boks yeri açtım ben.
Acıdı.
Ne? Unlock fırnak. Ha, fırnak dedi şu herhalde. Şu balyozlu olay. Ne açtım ben? Öyle gösterdiniz, merak ettim.
Bunun doluyor değil mi çanta?
Ne ya? Evet de. Ben ne açtım birazdan kazık yemeyeyim de. Ha, buraya mı açmışım? <laughs> Aa, bana bu gelmiş.
Giriyor.
Çok güzel lan. Ne kazsana. Kazılmıyor. Bu ne işe yarıyor kazılmıyorsa? Bu ne işe yarıyor oyunun yapımcıları?
Ben de denedim.
Bu ne işe yarıyor oyunun yapımcıları? Kazılmıyorsa bu oyun ne işe yarıyor? Vermeyin kardeşim. Heveslendim bir an ya. Neyse.
On tane daha.
Elmalar, elmalar ne güzeldir elmalar canım elmalar.
Tamam. Bunu tamamladım. Şimdi otuz tane bu tamam.
İki tane verme ya, iki tane verme. Var ya şuraya çiftçi alman lazım. Tek bir tane veriyor ya. Full otoclicker koyarım. Koyulmaz ki. Çok sıkıntı kere. Ah! Neyse biraz aldık. Ah, blok kovalıyor. Aha, nasıl arılar çalışıyor.
On tane daha.
Ha, makineyi bunların tozu mu çalıştırıyor? Ha, şimdi anlaşıldı. Arkadaşlar bunlar elektrik ya yapıyor. Bu makinenin şeyi de bu, o elektrik de buraya çalıştırıyor.
On tane daha.
Adam ne matematik yaptı. Beyin jimnastiği yaptı.
Tamam, bunu daha tamamladım.
Sen benden bayağı bir öndesin. Bu arada kardeşimizle, kardeşimle aynı server'a girmememizin sebebi yani alamadı bizi oyun.
Şimdi yeni bir.
Alamadı.
Ne? on beş bloklu hemen. Ne? Ne?
Ne? Bu işte bu. <laughs> Ne? Ne? Hayret bir şey, sinirim bozuldu.
Aa, blok kovalıyor beni.
Bunu
Ehe, blok abi git. Bu videoya beş like gelirse bırakırım. Arkadaşlar lütfen şu videoya beş like atın. Bu benim peşimi bırakmayacak sanırsam. Neyse. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay. Abi bırak peşimi ya. Videoyu sonlandıracağım. Tamam, beş like atarlar inşallah. Gel abi. Ha, neyse git. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bye bye.
Bay bay.